Abi deprem sonrası biz buradaydık, bir yere gitmedik. Bugünlerde depremin 11. ayını geride bırakmış bulunuyoruz. İnsanların kalbi halen Hatay'da. Burayı bırakmıyorlar, burayı unutmuyorlar. Bize yardım göndermeye devam ediyorlar. Biz de bu yardımları, bu bize gelen ürünleri, kıyafetleri, ayakkabıları tasnif edip ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Zaman zaman çok duygulu anlar yaşıyoruz. Çünkü o gelen kolilerin içinde, gelen paketlerin içerisinde böyle çok duygulu, çok anlamlı notlar çıkıyor. Ki dün en son açtığımızda zaten göreceksiniz o çıkan notu. Yani çocuğuna giydirmediği kıyafeti bize göndermemiş bir hanımefendi. O notu gördüğümüzde çok duygulandık. Buradan tüm hayırseverlere, burayı unutmayan insanlara teşekkür etmek istiyoruz. Kalsın.
Tamam.
Tamam, o da kutuyu alsın gelsin.
Ne getirmiş? Gel Reyhan. 11. 11'e girecek yani.
Şurada 10-11 erkek kıyafeti ve Ayakkabı var.
Eyvallah. Allah razı olsun. Reyhan. Al onu da abiye götür.
O boya gidiyor abi.
Aynen, tamam, yok tamam. Teşekkür et. Hadi gel. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Eyvallah.